Kongrelerimiz parti olarak kendimizi yenilemenin yanı sıra milletimizle kucaklaşmanın, seksen beş milyonun tüm mensuplarıyla gönül köprülerimizi güçlendirmenin vasıtası olarak da görüyoruz. Her zaman olduğu gibi yine kardeşlik ve dayanışma ikliminde kongremizi gerçekleştirecek, çok daha güçlenmiş, güç ve enerji toplamış bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Sağ olun. Sağ olun gençler. Çok teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm. Kurulduğu günden bu yana Diyarbakır il ve ilçe teşkilatlarımızda görev alan, gece gündüz demeden çalışan kardeşlerimize, sizlere emekleriniz için şükranlarımı sunuyorum. Aa, teşekkür ederim. Ahirete irtihal edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün AK Parti Yenişehir altıncı Olağan İlçe Kongresi'ni gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Kongremizin başta ilçemiz olmak üzere tüm il ve ilçe teşkilatlarımız için hayırlı olmasını diliyorum. AK Parti olarak kongreler bizim için tazelenme, güçlenme ve ahdini yenileme dönemleridir. Bu yenilenme sürecini hem şehrimize hem de ilçemize daha büyük bir azim ve heyecan kazandıracağına da yürekten inanıyorum. Diyarbakır bizim için sadece Türkiye'nin bir şehri değil, medeniyetimizin, kardeşliğimizin, birliğimizin en önemli sembollerinden birisidir. Bu kutlu davaya gönül veren sizlerle, bu kardeşlik ve mücadele ruhunu bir kez daha pekiştirmek hepimiz için bir onurdur. Biz büyük ve güçlü Türkiye idealine adanmış bir davanın neferleri olarak geleceğimizi inşa etmek üzere bir araya geldik. Partimizin her kongresi milletimizle birlikte yürüdüğümüz bu kutlu yolda atılan sağlam adımların bir göstergesidir. Bildiğiniz gibi ben Mardinli bir kardeşinizim. Bu toprakların evladıyım. Diyarbakır'ı da en az Mardin kadar iyi bilirim. Diyarbakır tarih boyunca medeniyetlerin beşiği olmuş, İslam'ın bayraktarlığını yapmış, direnişiyle ve kardeşliğiyle destan yazmış kadim bir şehirdir.
Terör belası yüzünden bu coğrafyanın yıllarca gerçek potansiyelini ortaya çıkaramadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ülkemizin geleceğine kasteden terörün şehirlerimize zarar verdiği, şehirlerimizi itibarını yerle bir ettiği o karanlık günler artık geride kaldı. Hamdolsun Diyarbakır'ın Sur ve Yenişehir gibi en güzel ilçeleri artık turizmle, festivallerle, kültürel etkinliklerle ve üretimle anılıyor. Tüm engellere rağmen Diyarbakır'a kazandırdığımız ve kazandıracağımız her bir eser milletimize karşı hissettiğimiz sorumluluk duygusunun, yani vefanın bir sonucudur. AK Parti binlerce yıllık bir insanlık davasının teşkilatlanmış, adeta vücut bulmuş halidir. Bu yüzden Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimize hizmet yolunda sizlerle birlikte yürümeyi de, yol yürümeyi de büyük bir bahtiyarlık olarak görüyorum. Ben bu toprakların bir evladı olarak inşallah bu sorumluluğun gerektirdiği şekilde her daim siz değerli kardeşlerimin yanında oldum ve yanlarında olmaya da devam edeceğim. Değerli hemşehrilerim, geçtiğimiz gün bir genel başkan Diyarbakır'a gideceğiz, Batman'a gideceğiz, Mardin'e gideceğiz diye meclisten bir çıkış yaptı. Yaptığı açıklamanın sözü de fecaat, özü de fecaat. Niye fecaat biliyor musunuz? Biz AK Parti olarak kurulduğumuz günden beri buradayız ve bu topraklardayız. Sağ olun gençler, çok teşekkür ediyorum. Hamuru bu topraklarda bu milletin tarafından yoğrulmuş bir partiyiz. Oysa C H P yıllarca bu bölgeyi adeta yok saydı, görmezden geldi. Cumhuriyeti kurduğunu iddia eden bu parti, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında bu toprakları ziyaret etmek aklına gelmiş. Şimdi de siyasi propaganda yapmak için gelecekler, sonra da gidecekler. Anlayacağınız turistik bir seyahat yapacaklar. Diyarbakır'dan herhangi bir derdine derman olacaklar mı? Hayır. Belediyelerden, belediyelerinden işten atılan, ekmeğinden edilen işçileri mi konuşacaklar? Hayır. Şunu açıkça ifade etmek isterim ki kıymetli kardeşlerim, dün bu toprakların adını bile anmayanların bugün buraya gelmeleri sadece bir siyasi manevra olmaktan öteye gitmez, gidemez. C H P'nin geçmişinde ve siyaset anlayışında Güneydoğu Anadolu'nun, Diyarbakır'ın bu toprakların ne zaman bir öncelik taşıdığı görülmüştür. Hiçbir zaman, öyle değil mi?
Yarın buraya geldiklerinde Diyarbakır'ın yaşadığı değişimi ve dönüşümü anlayabilecekler mi? Elbette hayır. Çünkü Diyarbakır'ın dönüşümünü anlamak için öncesini de bilmek lazım. Gelecekler bilmeden, anlamadan, görmeden konuşup gidecekler. Oysa Diyarbakır'ı anlamak, bizi ve bölgemizi anlamak, buradaki sorunları çözmek kolay değildir. Ancak biz bunu başardık. Terörle mücadelede attığımız kararlı adımlar, bölgeye yaptığımız yatırımlar ve istihdam projeleri sadece Diyarbakır'ın değil, tüm Güneydoğu Anadolu'nun geleceğini güvence altına aldı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yürütülen bu büyük mücadelede biz Diyarbakırlılarla el ele, omuz omuza yürüdük. Kıymetli kardeşlerim, AK Parti herkesin birlikte kardeşçe yaşayacağı güçlü ve büyük Türkiye'nin teminatıdır. AK Parti'yi diğer siyasi partilerden ayıran da işte bu kardeşlik şuurudur. Davamız memleket davasıdır. Birlik ve beraberlik davasıdır. Bu hususta Diyarbakır çok kritik bir rol oynamakta. Çünkü Diyarbakır bu coğrafyanın kardeşlik ruhunun mayalandığı bir yerdir. Allah razı olsun gençler. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz değerli kardeşlerimden ricam şudur ki Diyarbakır'ın teröre ve teröriste teslim edilemeyecek kadar kıymetli olduğunu asla aklım, aklımızdan çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Terörle ve teröre destek veren oluşumlara karşı siz sahada, biz kurumlarımızda mücadele etmeye devam edeceğiz. Bunu inşallah birlikte başaracağız. Kardeşlerim, sizler en zor şartlar altında hak adına, adalet adına, birlik ve beraberlik adına siyaset yaptınız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı kararlılıkla birliğimize ve beraberliğimize kastedecek hiçbir harekete geçit vermeyeceğimize yürekten inanıyorum. Önümüzdeki yeni dönem inşallah bu güçlü bağları daha da kuvvetlendirebileceğimiz bir dönem olacaktır. Tüm teşkilat mensuplarımız, vatandaşlarımız ve devlet kurumumuzla, kurumlarımızla birlikte Diyarbakır'ın gelecek güzel günleri için çalışmaya, çabalamaya devam edeceğiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler gençler. Bu temennilerle sözlerimi sonlandırırken AK Parti Yenişehir altıncı Olağan İlçe Kongremizin tüm teşkilatımıza, Diyarbakır'a ve ülkemize hayırlı hizmetlere vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Bugüne kadar Yenişehir ilçemize hizmet vermiş kıymetli Ender Karahan başkanımıza, ekibine çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum kıymetli başkanım. Yeni dönemde de inşallah aynı istikrarla, güvenle yoluna devam edeceğine inanıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.